Bu video Osmanlı Devleti'nin istihbarat faaliyetlerini konu alan ve arşiv belgelerine dayanan Arşiv Belgelerine Göre Osmanlı'da İstihbarat adlı eserden alınan bilgiler doğrultusunda hazırlanmıştır. Videoda anlatılan tüm olaylar Osmanlı arşiv belgelerinde yer alan gerçek tarihi bilgilere dayanmaktadır. Gölgelerde sessizce ilerleyenler. Onlar Osmanlı'nın görünmeyen savaşçılarıydı. Bir tüccar mı, bir derviş mi, yoksa bir Osmanlı casusu mu? Hiç kimse bilmiyordu. Ama tek bir gerçek vardı. Osmanlı'nın en büyük zaferleri bu bilinmeyen kahramanların topladığı bilgiler sayesinde kazanılmıştı. Bir casusun tek bir kelimesi bir şehri kurtarabilir ya da bir imparatorluğu yok edebilirdi. İşte Osmanlı'nın karanlıkta süzülen gözleri, gizli istihbarat ağının hikayesi. Osmanlı Devleti sadece meydanlarda değil, bilgi savaşlarında da daima bir adım öndeydi. İstihbarat, Osmanlı'nın devlet yönetiminde en büyük silahlardan biriydi. Düşman devletlerin planlarını öğrenmek, isyanları bastırmak, yeni ittifaklar kurmak. İşte bu görevleri yerine getirenler Osmanlı casuslarıydı. Onlara yarar casuslar denirdi ve en seçkin kişiler arasından seçilirlerdi. Peki Osmanlı casusları kimlerdi? Nasıl seçilirlerdi? Ne gibi teknikler kullanırlardı? Ve en önemlisi hangi büyük operasyonlarda Osmanlı'yı güçlü kıldılar? Osmanlı casusları sıradan insanlar değildi. Onlar düşman devletlerin içine sızabilecek kadar zeki, bir derviş gibi sessiz, bir tüccar gibi ikna edici ve asker gibi korkusuz olmalıydılar. Osmanlı arşiv belgelerinde geçen ifadelere göre bir casusun taşıması gereken özellikler şunlardı. Dil bilen, güvenilir, sezgileri kuvvetli, düşmanı tanıyan, sır saklayabilen, her türlü kılığa bürünebilen ve yakalanmamak için her an tetikte olan. Osmanlı Devleti'nin istihbarat sisteminin en önemli unsurlarından biri de Divan-ı Hümayun'du. Burada devletin ileri gelenleri savaş kararlarını almadan önce casuslardan gelen istihbarat raporlarını incelerdi. Padişahlar bizzat istihbarat ağına hakimdi. Hatta bazı padişahlar kendi özel ajanlarını kullanarak çevre devletlerin hareketlerini takip ettirirdi. Örneğin Kanuni Sultan Süleyman Avrupa'daki casusları aracılığıyla Fransa, Venedik ve Habsburg İmparatorluğu'nun ittifaklarını önceden öğrenerek buna göre hareket etti. Osmanlı'nın en büyük casusları Hacı Murat, Osmanlı'nın Avrupa'daki gözleri. Hacı Murat on altıncı yüzyılda Osmanlı için Avrupa'nın kalbine kadar sızan bir casustu. O, tüccar kılığına girerek Venedik, Roma ve Paris saraylarına girip çıkıyordu. Elde ettiği bilgileri Osmanlı'ya ulaştırarak Avrupa'daki ittifakları ve askeri hareketlilikleri raporluyordu. Casus Ferruh, Safevi sarayına sızan ajan. Casus Ferruh, Osmanlı'nın İran'daki gözlerinden biriydi. Safevi topraklarına sızarak Osmanlı için hayati bilgiler getiriyordu. Hatta bir dönem Safevi ordusunda yüksek rütbeli bir devlet adamı gibi hareket etti ve Osmanlı için casusluk yaptı.
Sadrazam Sokollu Mehmet Paşa, istihbaratın efendisi. Osmanlı'nın en zeki sadrazamlarından biri olan Sokollu Mehmet Paşa, devletin istihbarat sistemini kontrol ediyordu. Avrupa'daki elçileri onun istihbarat ağının birer parçasıydı. Bir devlet adamı olarak sadece diplomatik hamleler yapmadı. Aynı zamanda Osmanlı'nın Avrupa'daki ajanlarının en önemli bilgi kaynağı oldu. Şeyhülislam Ebu Suud Efendi, Osmanlı'nın kripto ustası. Osmanlı istihbaratında sadece bilgi toplamak değil, aynı zamanda gizli tutmak da önemliydi. Ebu Suud Efendi, Osmanlı belgelerinin şifrelenmesi için özel yöntemler geliştirmişti. Onun sayesinde Osmanlı'nın en kritik sırları düşmanın eline geçmiyordu. Osmanlı'nın ele geçirdiği İspanyol casusu ve onun trajik sonu. Osmanlı belgelerinde yakalanan düşman casuslarına ne olduğu da ayrıntılı şekilde yazılmıştır. bin beş yüz yirmi sekiz yılında Osmanlı topraklarında yakalanan bir İspanyol casusu İstanbul'un askeri savunma noktalarını keşfetmek ve Osmanlı donanmasını sabote etmek için gönderilmişti. Bu İspanyol casusu Gelibolu'daki Osmanlı hisarlarının savunma ve zayıflıklarını tespit etmek ve Osmanlı limanlarına yönelik saldırı planı oluşturmak için gelmişti. Ancak yakalandığında üzerinde Osmanlı donanmasına yönelik sabotaj planlarının yazılı olduğu belgeler bulundu. Yakalandığında ilk başta tüccar olduğunu iddia etti. Ancak cebinde bulunan şifreli belgeler her şeyi ortaya çıkardı. Osmanlı belgelerinde belirtildiği gibi bu casus ağır işkencelerden sonra küreye mahkum edildi. Yani bir Osmanlı kadırgasında ömrünün sonuna kadar zincire vurulmuş şekilde kürek çekmeye mahkum edildi. Osmanlı topraklarında yakalanan bir casusun sonu belliydi. Ya kürek mahkumiyeti ya da idam. Osmanlı casuslarının kullanıldığı en büyük operasyonlar. Cem Sultan'ın Avrupa'da esir tutulduğu yıllarda Osmanlı casusları onu izlemek için Venedik, Fransa ve Roma'ya sızarak her adımını padişaha bildirdi. Osmanlı ajanları düşman devletler arasında sahte haberler yayarak onları birbirlerine düşürmek için psikolojik savaş tekniklerini kullanıyordu. Osmanlı casuslarının şifreli mesajları. Osmanlı casusları yakalanmamak için özel şifreleme yöntemleri geliştirdi. Görünmez mürekkep. Limon suyu ile yazılan mesajlar sadece ateşe tutulduğunda ortaya çıkardı. Tesbih boncukları. Bilgiler bazen tesbih boncuklarının içine yazılıp gizlice taşınırdı. Osmanlı, altı yüz yıllık hakimiyetini yalnızca güçlü ordularıyla değil, gölgelerde çalışan casuslarıyla da sağlamıştı. Tarih boyunca bilgi en güçlü silahtı. Osmanlı casusları bu gerçeği en iyi bilenlerdendi. Bugün istihbarat teşkilatları Osmanlı'nın kullandığı tekniklerden hala ilham alıyor. Peki sizce Osmanlı casusları günümüz ajanları gibi miydi? Yorumlarda belirtin.